Ben sana bir daha yoluma çıkma demedim mi? Semtime uğrama demedim mi?
Oğlum.
Oğlun yok senin.
Yapma böyle ne olur. Bir dinlesen.
Sen hiç konuşma. Git buradan. Senin gibi bir kadının buralarda işi yok.
Ne olur ağlamayın. Ne olur ağlamayın. Gelin şöyle oturun lütfen. Ben size bir su getireyim.
Öfkesi, nefreti geçmeyecek, inanmayacak o bana.
Ama o bizi böyle karşısında görünce şok oldu tabii. O yüzden böyle bir tepki gösterdi. Yapmayın ne olur Behiye Hanım.
Benim gitmem lazım.
Hayır hayır.
Başına.
Hayır hayır oturun lütfen. Bir nefes alın, bir sakinleşin biraz lütfen. Behiye Hanım, Behiye Hanım iyi misiniz? Behiye Hanım iyi misiniz? Behiye Hanım.
Oğlum.
Oğlun yok senin.
Yapma böyle ne olur. Bir dinlesen.
Sen hiç konuşma.
Çok şükür. Behiye Hanım.
Ne oluyor? Neredeyim ben?
Hastanedeyiz Behiye Hanım. Biraz tansiyonunuz yükselmiş, baygınlık geçirdiniz. Ama korkmayın, gereken neyse yapıldı. Nasılsınız şu an? Daha iyi misiniz?
Oğlum, Aziz. Oğlum.
Yapmayın ne olur. Daha da kötü olacaksınız. Bırakmayın kendinizi.
Ay yavrum, ben kendim bırakalı çok oldu da şimdi de senin başını yaktım değil mi?
Sizin hiçbir suçunuz yok. Siz yeter ki üzmeyin kendinizi. Şu an düşünmeniz gereken tek şey sağlığınız. Geldiğimizde ilaç verdiler. Tansiyonunuz düşmüştür. Nasıl, şu an daha iyi hissediyor musunuz?
İyiyim yavrum ben.
Ben size bir su vereyim.
İyiyim.
İçin iyi gelir.
Yavrum. Güzel kızım. Benim yavrum öyle değildi. Öyle merhametli bir çocuktu ki. O benim gözümün içine bakardı. Sabahları gelirdi. Şuramda uyurdu. Ya bana hiç kıyamazdı biliyor musun? Ne zaman ev işi yapsam yanımda biterdi. Anneciğim derdi, ne olur yorulma. <laughs> Benim yavrum, yavrum. Ay yavrum. Ne kusura bakma kızım.
Çık git evden. Defol.
Dur, ben bir şey yapmadım diyorum sana. İnan bana ne olursun.
Yalancı. Defol. Defol.
Bırak.
Çık.
Yapma, ben yapmadım.
Defol diyorum sana.
Akif dinle.
Defol diyorum.
Hayır Akif dinle beni.
Çık dışarı.
Ben yapmadım bir şey Akif.
Yazıklar olsun sana. Defol buradan.
Akif ben bir şey yapmadım diyorum Allah.
Defol bu evden. Çık dışarı.
Yoksun sen. Yoksun! Öldün. Öldün.
Kusura bakma yavrum. Benim gözyaşım hiç durmuyor böyle.
Bırakın aksın. Hafiflersiniz, iyi gelir.
Ben evladım büyürken onun yanında olmak isterdim. O okula gittiğinde ya her anne gibi ben de evladıma bir forma ütüleyip giydirmek isterdim. O saçlarını taramak, hasta olduğunda bir çorba yapmak isterdim. <laughs> Ya karnı aldığımda yanında olayım isterdim. Yavrum üzüldüğünde koşsun bana gelsin. Ben onu teselli edeyim isterdim. Hele polis olduğunda ben <laughs> evladımı gösterip o benim oğlum deyip ya hayatımda bir kere de gururdan ağlayayım isterdim. Yavrum üzülse, sevinse gelsin bana anlatsın isterdim. <laughs> Yavrum bana nasip olmadı. Bana bunlar hiç nasip olmadı. Ben anne olamadım. Ben dert oldum Aziz'ime. O kalbinde ya yara oldum hiç kapanmayan, adım her anıldığında bir daha bir daha kanayan bir yara. Akif unuttum. Kurtuldu, ben unutamadım. Ben unutamadım yavrum benim yüzümden. Benim evladımın tertemiz kalbi taş oldu <laughs> benim. Benim yavrum zalim oldu.
Demeyin öyle. Kim bilir belki zamanla her şey düzelir. Hem Allah'tan ümit kesilir mi hiç? Hani ben size demiştim ya, başlarda beni çok incitti. Ama düşündüğümden daha farklı biri diye. İşte ben onun çok zalim biri olduğunu düşünüyordum. Hiç kalbi yok sanıyordum. Ama içinde öyle bir merhamet, öyle bir iyilik var ki. Öfkelendiğinde gözlerinin içi alev alev oluyor. Ama insanın en zor anında öyle bir şey yapıyor ki insanın derdine derman oluyor. Sizin o 5 yaşında bıraktığınız merhametli çocuk hala onun içinde yaşıyor. Siz de orada, kalbinin en derininde saklısınız. O yüzden benim hala ümidim var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.